Dünyamız, milyonlarca yıldır varlığını sürdüren inanılmaz çeşitlilikte canlılara ev sahipliği yapmaktadır. Bu canlılar arasında gizemli ve büyüleyici bir grup olan kertenkeleler, doğanın en dikkat çekici yaratıklarından biridir. Onlar, gezegenimizin dört bir yanında farklı iklim ve coğrafyalarda yaşamlarını sürdüren sürüngenler sınıfının en kalabalık üyelerindendir. Kertenkeleler, milyonlarca yıldır yeryüzünde hüküm sürmüş, evrimin sunduğu sayısız zorluğa karşı direnç göstermişlerdir. Bu uzun süreç, onların inanılmaz adaptasyonlar geliştirmesine olanak tanımıştır. Her biri kendi yaşam alanına özgü, benzersiz özelliklere sahip türleriyle doğanın karmaşık dengesinde önemli bir yer tutarlar. Bu sürüngenler sadece bilim insanları için değil, aynı zamanda doğa tutkunları ve genel halk için de büyük bir ilgi odağıdır. Onların yaşam döngüleri, davranışları ve hayatta kalma stratejileri bizlere doğanın işleyişi hakkında değerli bilgiler sunar. Kertenkeleler, ekosistemlerin sağlıklı bir şekilde devam etmesinde hayati bir rol oynarlar. Onların varlığı, besin zincirinin önemli bir parçası olmalarından, tohum dağıtımına kadar pek çok alanda kendini gösterir. Bu küçük ama güçlü canlılar, gezegenimizin biyolojik çeşitliliğinin korunması için vazgeçilmezdir. Kertenkelelerin dünyasına yapacağımız bu yolculukta onların sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Kertenkeleler, doğanın en yetenekli kamuflaj ustalarından bazılarıdır. Onların çevreleriyle kusursuz bir şekilde bütünleşme yetenekleri hem avlanma hem de avcılardan korunma konusunda onlara büyük avantaj sağlar. Bu adaptasyon, milyonlarca yıllık doğal seçilimin bir sonucudur. Bukalemunlar, bu alandaki efsanevi yetenekleriyle tanınır. Onların renk değiştirme kabiliyeti, sadece bir renk değişimi olmaktan çok daha fazlasıdır. Bukalemunlar, bulundukları ortamın yapraklarına, dallarına ve hatta dokusuna uyum sağlayacak şekilde renklerini ve desenlerini değiştirebilirler. Bu değişim, derilerindeki özel pigment hücreleri sayesinde gerçekleşir. Bukalemunlar, ışık, sıcaklık, ruh hali ve hatta sosyal etkileşimlere bağlı olarak renklerini anında ayarlayabilirler. Bu, onları neredeyse görünmez kılar ve hem avlarını şaşırtmalarına hem de avcılardan gizlenmelerine yardımcı olur. Gekolar da kamuflaj konusunda oldukça başarılıdır. Onların derilerindeki desenler, ağaç kabuklarını veya kayaları mükemmel bir şekilde taklit eder. Bu sayede bulundukları yüzeyle o kadar iyi bütünleşirler ki, onları fark etmek neredeyse imkansız hale gelir. Kamuflaj, kertenkelelerin avlarını pusuya düşürmelerini sağlar. Bir avcı, potansiyel bir avın varlığını fark etmeden önce, kertenkele çoktan harekete geçmiş olabilir. Bu, onların beslenme stratejilerinin temel bir parçasıdır ve hayatta kalmaları için kritik öneme sahiptir. Aynı zamanda kamuflaj, kertenkelelerin avcılardan kaçınmalarına da olanak tanır. Bir yırtıcı hayvan, kertenkeleyi fark edemediği sürece kertenkele güvende kalır.
Bu, doğadaki yaşam mücadelesinde onlara büyük bir avantaj sağlar ve türlerinin devamlılığını garantiler. Bu olağanüstü adaptasyon, doğal seçilimin ne kadar güçlü ve yaratıcı olabileceğinin çarpıcı bir örneğidir. Kertenkelelerin kamuflaj yetenekleri, onların çevreleriyle olan derin bağlarını ve evrimin sunduğu mükemmel çözümleri gözler önüne serer. Her bir tür, kendi yaşam alanına özgü, benzersiz bir kamuflaj stratejisi geliştirmiştir. Bu stratejiler, kertenkelelerin sadece hayatta kalmalarını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ekosistemlerindeki rollerini de pekiştirir. Onlar, doğanın sessiz ve görünmez bekçileri gibidir, her an tetikte, çevreleriyle uyum içinde yaşarlar. Kamuflaj, kertenkelelerin dünyasının en büyüleyici yönlerinden biridir. Kertenkeleler, gezegenimizin en çeşitli sürüngen gruplarından birini oluşturur. Binlerce farklı türüyle her biri kendine özgü özelliklere, davranışlara ve yaşam tarzlarına sahiptir. Bu çeşitlilik, onların farklı ekosistemlere uyum sağlama yeteneklerinin bir göstergesidir. Tropik bölgelerin canlı, güneşi seven iguanaları bu çeşitliliğin en bilinen örneklerindendir. Onlar ağaçlarda yaşar, bitkilerle beslenir ve genellikle parlak renkleriyle dikkat çekerler. İguanalar, sosyal davranışları ve bölgesel gösterileriyle de bilinirler. Çöllerde yaşayan, ele avuca sığmaz gekolar ise bambaşka bir yaşam tarzına sahiptir. Genellikle gece aktif olan bu türler, kuru ve sıcak iklimlere mükemmel uyum sağlamışlardır. Gekoların yapışkan ayakları dikey yüzeylerde bile rahatça hareket etmelerini sağlar. Her kertenkele türü kendine özgü karakteristik özelliklere sahiptir. Bu özellikler onların beslenme alışkanlıklarından üreme stratejilerine, avlanma tekniklerinden sosyal etkileşimlerine kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Bu farklılıklar doğanın ne kadar zengin ve karmaşık olduğunu gösterir. Kertenkelelerin avlanma teknikleri de türden türe büyük farklılıklar gösterir. Bazıları pusuya yatarak avlanır, sabırla bekler ve doğru anı kollar. Diğerleri ise aktif avcılardır, hızlarını ve çevikliklerini kullanarak avlarını kovalar ve yakalarlar. Sosyal etkileşimleri de oldukça çeşitlidir. Bazı türler yalnız yaşamayı tercih ederken, diğerleri küçük gruplar halinde veya koloniler halinde yaşayabilir. Bu etkileşimler, bölgesel savunmadan eş seçimine kadar birçok davranışı içerir. Üreme ritüelleri de kertenkelelerin dünyasının büyüleyici bir parçasıdır. Erkekler, dişilerin dikkatini çekmek için karmaşık gösteriler yapabilir, renklerini değiştirebilir veya özel danslar sergileyebilirler. Bu ritüeller, türlerin devamlılığı için hayati öneme sahiptir. Anollerin eşleşme dansı ise zarafeti ve karmaşıklığıyla öne çıkar. Erkek anoller, dişileri etkilemek için başlarını sallayarak, renklerini değiştirerek ve özel hareketler yaparak bir dizi ritüel gerçekleştirirler.
Bu hassas dans, doğanın romantik yüzünü gözler önüne serer. Kertenkeleler, gezegenimizin en zorlu koşullarında bile hayatta kalmalarını sağlayan bir dizi etkileyici strateji geliştirmişlerdir. Bu stratejiler, onların beslenme alışkanlıklarından vücut sıcaklığı düzenlemesine, hatta kaybettikleri uzuvları yenileme yeteneklerine kadar uzanır. Her biri, türlerinin devamlılığı için kritik öneme sahiptir. Beslenme alışkanlıkları, kertenkelelerin yaşadıkları ortama ve türlerine göre büyük farklılıklar gösterir. Bazıları böcekler ve küçük memeliler gibi etçil beslenirken, diğerleri meyveler ve bitkilerle beslenen otçullardır. Hatta bazı türler hem etçil hem de otçul olabilir. Bu da onlara daha geniş bir besin kaynağı sağlar. Bu çeşitlilik, kertenkelelerin farklı ekosistemlerde başarılı bir şekilde yaşamalarını sağlar. Besin zincirinde önemli bir yer tutarak hem av hem de avcı olarak ekosistem dengesine katkıda bulunurlar. Onların diyetleri, bulundukları çevrenin biyolojik çeşitliliğini yansıtır. Vücut sıcaklıklarını düzenleme yetenekleri, kertenkelelerin hayatta kalma stratejilerinin temelini oluşturur. Soğukkanlı canlılar oldukları için vücut ısılarını dış ortamdan alırlar. Bu nedenle güneşlenerek vücut sıcaklıklarını yükseltirler. Güneşlenme, onların metabolik faaliyetlerini hızlandırır ve avlanma, sindirim gibi yaşamsal fonksiyonlarını yerine getirmelerini sağlar. Doğru sıcaklık aralığında kalmak, kertenkelelerin enerji seviyeleri ve genel sağlıkları için hayati öneme sahiptir. Aşırı ısınmayı önlemek için ise gölge arayışına girerler. Ağaçların altına, kayaların arasına veya yer altındaki oyuklara sığınarak vücut sıcaklıklarını düşürürler. Bu, onların aşırı sıcaklardan korunmalarını ve hayatta kalmalarını sağlar. Bu termoregülasyon davranışı, kertenkelelerin gün içinde farklı mikro habitatları kullanmalarına olanak tanır. Güneşin konumuna ve sıcaklığa bağlı olarak sürekli hareket ederek ideal vücut sıcaklıklarını korumaya çalışırlar. Bu, onların enerji verimliliği için de önemlidir. Kaybedilen uzuvları yenileme yetenekleri, kertenkelelerin en dikkat çekici adaptasyonlarından biridir. Bir avcı tarafından yakalandıklarında veya bir tehlike anında kuyruklarını bırakarak kaçabilirler. Bu, onlara ikinci bir şans tanır. Kuyruk, daha sonra yeniden büyür ve kertenkelenin normal yaşamına devam etmesini sağlar. Bu yenilenme yeteneği sadece kuyrukla sınırlı kalmayıp bazı türlerde diğer uzuvların veya organların da yenilenmesini kapsayabilir. Bu, doğanın sunduğu inanılmaz bir iyileşme gücüdür. Bu stratejiler, kertenkelelerin milyonlarca yıldır gezegenimizde başarılı bir şekilde var olmalarını sağlamıştır. Onlar, doğanın zorluklarına karşı dirençli, uyum yeteneği yüksek ve hayatta kalma konusunda gerçek ustalardır.
Her bir strateji, onların evrimsel başarısının bir kanıtıdır. Kertenkeleler, ekosistemlerin sağlıklı bir şekilde işleyişinde kritik bir rol oynarlar. Onların varlığı, besin zincirinin dengesini korumaktan tohum dağıtımına kadar birçok alanda kendini gösterir. Bu küçük sürüngenler, doğanın karmaşık ağında vazgeçilmez birer halkadır. Birçok kertenkele türü, böcek popülasyonlarını kontrol altında tutarak tarım alanları ve ormanlar için doğal bir haşere kontrolü sağlarlar. Bu, kimyasal ilaçlara olan bağımlılığı azaltır ve ekosistemlerin doğal dengesini korur. Onlar, zararlı böceklerin aşırı çoğalmasını engelleyen önemli avcılardır. Bazı kertenkele türleri, bitki tohumlarının dağıtımında da rol oynar. Meyve yiyen kertenkeleler, tohumları sindirim sistemlerinden geçirerek farklı bölgelere taşırlar. Bu, bitki örtüsünün yayılmasına ve biyolojik çeşitliliğin artmasına katkıda bulunur. Kertenkeleler, aynı zamanda ekosistem sağlığının önemli göstergeleridir. Onların popülasyonlarındaki değişiklikler, çevresel bozulmalar veya iklim değişikliği gibi faktörler hakkında değerli bilgiler sunabilir. Bu nedenle kertenkelelerin korunması genel ekosistem sağlığı için de önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.